Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün patlayan patates oynuyoruz.
Bugün patlayan patates oynuyoruz.
Şimdi ilk Elif'ten başlıyor.
İlk ben.
İki tanesi tuzaklı bu arada arkadaşlar.
Evet, iki tanesi pat.
Ay bir tane yesem ne olur. Ben de.
Bu arada arkadaşlar iki tane tuzaklıdan bir tanesini çeken eleniyor ve yani patatesler böyle patlıyor. Hepsi dağılıyor. Ay kaydı.
Bakalım nasıl bir patlama olacak. Küçük bir patlama mı, büyük bir patlama mı?
Ay. İnşallah büyük olur. Ben
Nasıl kokuyor bu?
kokmuyor.
Kokuyor. <laughs> Ömer hadi sıra sende.
Ay.
Patlayacağına emin miyiz?
Hı hı.
<laughs> Ben de.
Evrim.
Sanki hiç patlamayacak gibi.
Atla sende.
Ömer sende.
Öner.
Ben de.
Ben de.
Elif'te.
Evrimde.
Aa, hangisi artık?
Bence patlamayacak.
Bence de patlamayacak.
Bir yanlış olabilir. Çek. Ay, çok güzeldi.
Ama
Nasıl elendi?
Ben de.
Elif sende.
böyle hemen çekelim.
Bir baksana böyle şeyler var. Ama bence bunu böyle tutup böyle çekmeliyiz. Değil mi?
Ben anladım işte o olduğunu, o yüzden onu çektim.
Karıştıralım. Bir dakika, diğerleri nerede bu arada? Ha, Ömer'deymiş hepsi.
Düzgün girdi değil mi? Dengede olmaz. Ne sakin ol. Arkadaşlar şimdi Elif Naz elendi. Biz üçümüz kaldık. Öner devam.
Böyle tutarak yapacağız işte.
Hadi.
Sıra sende.
Ben de mi?
Evet.
Tutarak çekin çünkü fırlamaz.
Ses çıkıyor.
Heh. Evet. Ha.
Kızım onun sesi çıkıyor.
Hadi Öner sende.
Sen de. Ah.
Çekeyim mi?
Evet çek.
Tutup çekelim.
Aa!
Aa, Elif'le kaldık.
Biliyordum ha.
Arkadaşlar elendi Öner'de.
İkimiz kaldık.
Şimdi ikimiz kaldık.
Onlar elendi işte.
Hayır sende. Tut buraya çek.
Hı, tamam. <laughs> Neyse artık. <laughs>
Aa, ben kazandım.
Bir daha yiyelim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.